Merak etme.
Geç otur şöyle.
Hadi sen doktor hanımı bekletme. İyiyim ben, merak etme.
Girin. Hoş geldiniz Zafer Bey.
Hoş bulduk Manolya Hanım. Nihal'le ne konuştuğunuzu bilmiyorum ama tek başına indi merdivenleri. Onu buraya size getirmekle çok doğru bir karar verdiğimi biliyordum.
Daha yolun başındayız Zafer Bey. Hem sizinle hem de Nihal'le. Evde durumlar nasıl?
Sizinle konuştuğumuz gibi zorla da olsa arkadaşlık etmeye çalışıyorum onunla. Bazen işe yarıyor gibi ama bazen de gördüğünüz gibi çok kötü oluyor. Ben bu denklemi bir türlü çözemiyorum doktor hanım.
Siz yine de bu paylaşımlara devam edin, olur mu? Birlikte vakit geçirmek bir süre sonra size de iyi gelecek. Alışacaksınız.
Alışacağım öyle mi?
Alışkanlıklarımız hayatımızda her zaman önemli bir yer kaplar. Siz nasılsınız peki?
Ben mi? Bana gelene kadar korkarım daha önemli bir mevzu var Manolya Hanım.
Öyle mi? Nedir?
Babam.
Aa, nesi var babanızın?
Babam çok rahatsız doktor hanım. Dün onu otelimizde hiç de ona yakışmayacak bir halde buldum. Kırk yıl düşünsem onun bu hale geleceği aklım ucundan bile geçmezdi. Şu anda da çok iyi olduğu söylenemez. Zamanınızı çalmak gibi olmasın ama bugün onu görme imkanınız olabilir mi? Emrivaki olduğunun farkındayım. Lütfen affedin beni. Benim de şahsen en hoşlanmadığım şey bu ama öte yandan babamı o halde bırakamam.
Gerçekten endişelisiniz.
Endişe hafif kalır efendim. Ben... Ben çok korkuyorum. Kendisine bir şey yapacak diye korkuyorum. Zaten onu buraya getirmek de öyle pek kolay olmayacaktır.
Kendisi istemiyor mu gelmeyi?
Bırakın gelmeyi, hasta olduğunu bile kabul etmiyor ki.
Sizin için de zor olacak desenize.
Aynen öyle. Belki de hayatımda ilk defa ona rağmen bir şey yapacağım.
Demek ona rağmen bir şey yapmak seni bu kadar korkutuyor. Nasıl biri acaba babası? Evet, istemeyeni buraya getirmek her zaman zordur. Ama siz mümkün olduğu kadar kararlı davranın.
Kararlı davranayım değil mi? Haklısınız. Ben de aynen öyle yapacağım.
Durumun basit bir sıkıntıdan ibaret olmadığı belli. Bir yandan eşiyle ilgilenirken şimdi de babası hastalandı demek. Zafer'e yardım edebilmek için önce diğerlerine yardım etmeliyim. Bu çok belli. Ancak o zaman sıra kendine gelecek. Tamam Zafer Bey, durumun aciliyetini çok iyi anladım. Akşamüstü babanız için vakit ayıracağım, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok müşkül durumda olmasak sizden asla böyle bir şey talep etmezdim.
Rica ederim. Umarım yardımcı olabilirim.